Merhaba sevgili arkadaşlar, Ekvator Akademi Koleji'nin uzaktan eğitim programına hoş geldiniz. Biz daha önce sizinle hatırlarsanız anlatım bozukluğu konusunu işlemiştik ve şimdi ses olayları ya da diğer ismiyle ses bilgisinden devam edeceğiz. Arkadaşlar, ilk başlığımız şu şekilde. Şuraya bir odaklanalım. Ünlülerle ilgili ve ünsüzlerle ilgili diye iki kısma ayırıyoruz. Şimdi ilkinde tabii ki bakın dikkat edin. Ünlülerle ilgili demişsem ünlülerle alakalı ses olayları olacaktır. Ünlü düşmesi, ünlü türemesi, ünlü daralması, ünlü değişimi ve ulamadır. İkinci başlığımızda arkadaşlar ünsüz düşmesi, ünsüz türemesi, ünsüz yumuşaması, ünsüz sertleşmesi, her ikisinin başka isimleri de var. Lakin onu birazdan size vereceğim. NB çatışması ve kaynaştırma bizim diğer başlığımız. Ve şimdi ünlülerle ilgili ilk başlığımıza geçelim. Ünlü düşmesi diye başlıyoruz. Ünlü düşmesi. Şimdi sevgili arkadaşlar, ünlü düşmesi aslında kendi içinde de bölünüyor yani. Şu şekilde sözcükte yapıyla alakalı bir mevzu aslında. Birincisi türerken, sonra çekim eki alırken ve birleşirken diye üçe ayırıyorum. Misal çekim eklerinden başlayalım. Alın kelimesini yazalım. Hocam şuraya dikkat edin. Bakın şurada bir tane ünlü harf aldı ve şu şekilde girecektir. Dikkat edin. Bakın şurasına bakın. Al, n oldu. Neresi düştü hocam? I sesi düştü. İkinci örneğimiz, basit bir örnek verelim. Maksat biraz yerleşsin sizde. İkinci örneğimiz akıl olsun. Mesela bu iş benim aklıma yatmadı derseniz şöyle bir şey olacak. Bak. Yine yazalım. Akla uygun dersen yine buradaki I sesi düşmüş oldu. İki örnek daha verelim bununla ilgili. Mesela edebiyattan bir örnek olsun. Vezin. Vezni hatırlarsanız bir ölçü birimiydi. Vezin derse hocam bakın şuraya bakın. Vezni. Bakın bir tane ünlü ses aldığında değişiyor. Sonra yine edebiyattan hiciv kelimesi. Hiciv hatırlarsanız eleştiri anlamına geliyordu. Yine mesela hicvi dersem aslında burada bir ses düşmesi, ses olayı var.
Bunları şu şekilde özetleyebiliriz. Çekim eki alırken. Yani bunlar çekim eki aldığı için düştü. İkincisi şu şekilde olabilir. Türeme sırasında. Çok bilindik aslında bir örneğimiz var. Sararmak kelimesi. Hatırlarsanız hani yapraklar sarardı anlamında söylüyoruz onu. Şimdi bu eki ayırdığımızda aslında bu sarı ve ar kelimelerin birleşimindedir. Ama ben sararmak, sarı ve ar pardon, sarı ve ar ekinin birleşimi. Buradaki ı düşmüş oldu. İkinci bir örnek. Mesela ileri kelimesini ele alalım. İleri kelimesi şu şekilde oluşacak. İler, sonra L'yi aldı. Dikkat edin, buradaki i yine düşmüş olacak. Bir diğer örnek, mesela şunu söyleyebiliriz. Uyku. Aslında uyku kelimesi uyu ve ku kelimesinin birleşiminden oluşmuş. Sonrasında uyku olmuş. Diğer örneğimiz oynama kelimesi. Hepimiz tabii doğal olarak fiil diye biliyoruz. Yanlış değil. Oynamak derken fiildir. Lakin aslında kökten gelmiştir. Kökü de şudur hocam. Kökü oyundur. A sesini alınca oy ne oldu? Yani buradaki yine U sesi düştü. Buradaki U sesi düştü. Hocam bu kadar örnek kafidir. Şöyle bir not düşelim tekrar. Bunlar da diyeceğiz ki türeme sırasında ünlü düşmesi. Ve diğerine gelelim. Hepinizin başına gelir, kız da olsanız erkek de olsanız kaynana meselesi vardı. Kaynana aslında kayın ana kelimesinin birleşiminden oluşmuştur. Bunlar iki sözcüktür. Bakın dikkat edin. Burası türeme, burası çekim eki alırken fakat burası iki sözcüğün birleşimidir. Kay, na, na. Sonra bir diğer sözcüğümüz hangisini verebiliriz? Mesela çok sık karşılaştığımız bir örneğimiz olsun. Ne asıl? Ne asıl kelimesi yine her gün kullandığımız nasıl kelimesidir. İki sözcük birleşirken hocam bakın dikkat edin. Ne asıl bak düştü. Kaynanada ne düştü? I düştü.
Bir diğer örnek yine sıkça kullandığımız bir örnek. Ne ve için kelimelerinin birleşiminden oluşmuş. Bu da niçin olmuş. Ve yine hangi sesimiz düştü? E sesi düştü. Şuraya da şöyle bir not düşebiliriz. Birleşme sırasında diyeceğiz. Burasına dikkat edin arkadaşlar. Soru sorarken size şöyle bir soru sorulabilir. Hangisinde türetilirken bir ünlü düşmesi var? Bakın. Hangisinde türetilirken derse siz şuna bakacaksınız. Yani doğrudur. Orada çekim ekinden dolayı kaynaklı bir düşme de olabilir ama sana sorduğu türeme ise sen türeme kısmından yola çıkacaksın. Ve sevgili arkadaşlar ikinci başlığımıza geçiyoruz. İkinci başlığımız ünlü türemesidir. Burası tamamıyla ezber. Hocam şöyle bir ezberi var. Niye? Bakın hangi hocadan dinlerseniz dinleyin, hangi kaynaktan bakarsanız bakın hep aynı örneklerle karşılaşacaksınız. Şunlar. Mesela bir kelimesini ele alalım. Cik eki aldı. Hocam biz biricik derken aslında bir ve cik ekilerinin birleşiminden bahsediyoruz. O arada bir tane i sesi türedi. İkinci örneğimiz şu olabilir. Az kelimesi. Az ve cık. Üçüncü örnek genç kelimesi. Genç kelimesinde aynı zamanda bir ünsüz yumuşaması var ama onu birazdan işleyeceğiz. Genç, genç ve cik. Yani biz gençecik demeyiz, gencecik deriz. Ondan dolayı. Sonra pekiştirme ile alakalı kısma geçelim. Mesela sağlam kelimesini ele alalım. Bak pekiştirmeler şunlardır. M, P, R ve S'dir. Bunları şöyle kodlayabilirsiniz. Pırasa sevenler için pırasam diyorum. Ben süperim, ben harikayım diyenler için süperim diye kodlayın. Bakın süperim. S, S, P, R, M. Hocam buradaki hani ilk ünlüden ilk ünlüye kadarki kısmı kesiyorsunuz. Sağlamın sağsı kestik. Sonra bu M, P, R, S'den bir tanesini ekleyelim. Mesela P'yi ekleyelim. Bak sap oldu. Ama biz sap sağlam demeyiz. Sapa sağlam deriz. Yani burada bir A sesi türedi. İkinci örneği verelim. Düz kelimesini verelim. Düz kelimesinin ilk ünlüsü nerede? Ü'dür. O zaman alalım. Dü aldık. Sonra bunlardan bir tanesini getirelim. Getirdik P'yi. Ama ne oldu? Arada bir tane E sesi türedi. Ve dü, P, düz diyeceğiz. Dediğim gibi şunlar ezber örneklerdir. Azıcık, biricik gibi örneklerdir. Çok fazla örneğiyle karşılaşmazsınız. Bunları ezber mantığıyla birazcık gidin. Ve geldik üçüncü başlığımıza. Ünlü daralması. Hocam ünlü daralması muhtemelen siz de öylesiniz, bazılarınız en azından. Şunu fark ediyorum. Biz ilkokuldan beri ne zaman bir yerde yor gördük, hocam daralma. Yor gördük, hocam daralma. Ama hocam soru yanlış. Soru yanlış değil hocam. Bizim mantığımız yanlış. Şuna odaklanalım. Bakın. Diyoruz ki E, A ile bitecek bir sözcük. Mastarı çıkardıktan sonra E, A ile birazdan göstereceğim. Ve bunlar I, I, U ve Ü'ye dönüşüyor. Bakın dikkat edin. E, A'lar I, I, U, Ü'ye dönüşüyor. Hocam bunlar geniş ünlü değil mi? Evet, geniş ünlü. Peki bunlar hocam dar ünlü. Bakın ismine dikkat edin. Daralma. Bak dar ünlüye dönüşüyor. Bir örnek. Mesela özlemek kelimesine tamam yor getiriyoruz. Mantığımız şu. Şuraya unutmuşum pardon. Yani sözel şekilde ifade ettim. Yor getiriyoruz. Yor getiriyoruz. Peki yor getirdik. Özlüyor olmadı mı? Peki hocam bu kelimenin mastarlı halini yazalım.
Mastar dediğim mak, mektir. Özlemek. Aa, sonda eylem bitti. Evet. O zaman hocam dikkat edin. Bakın buradaki e neye dönüştü? Ü'ye dönüştü. Mantık budur. İkincisi mesela farklı gülümsemek aklıma geldi. Bakalım. Gülümsüyor. Gülümsüyor bakalım. Şimdi gülümsüyor kelimesinin mastarlı hali gülümse değil midir? Peki sonunda bir e var mı? O e yine hocam ü'ye mi dönüştü? İşte biz buna daralma diyoruz. Neden daralma? Çünkü E, A, I, I, U, Ü'ye dönerse biz buna daralma diyoruz. Bir örnek daha. Mesela biliyor kelimesi. Mastarlı hali neydi? Bilmek. Aa, dikkat edin. Sonu neyle bitti? L ile. Peki biz demedik mi sonu E, A ile bitecek? O zaman burada bir daralma yok. Hocam buradaki i nereden çıktı? Bu da bir daralma ya da ünlü türemesi midir? Hayır hocam. ÖSYM bunu kabul etmiyor. Aslında diyor ki bu ekin orijinali iyor şekli de olabiliyor, yor şekli de olabiliyor. O yüzden burada bir türeme ya da daralma yok. Sonra A ile biten bir örnek verelim. Hatırlıyorum. Bakın hatırlıyorum. Mastarlı hali hatırla. Aha. Yine A ile mi bitti? Ya, bakalım. Peki buradaki A neye dönüştü? I, I, U, Ü şekline dönüştü. Ve burada bir daralma var mı? Tabii ki var. Bakın olmayan, daralma olmayan bir örnek daha verelim ki mantık iyice otursun. Mesela tamam, vuruyor. Vurma kelimesi mastarlı hali vur. Bakın mak dediğim mastar budur. Siliyorum. Aklınız karışmasın diye. Ekleyin ki öyle olduğunu görün sözcüğün. Bakın sonu neyle bitti? R ile. O zaman hocam burada bir daralma yok. Mantığımız bu şekilde olacak. Sonra ikinci kısım ise birazcık ezber. Niye ezber hocam? Sıklıkla karşımıza çıkıyor. Mesela ye fiili, dikkat edin, yemek anlamından bahsediyorum. Ye fiili yemek yiyorum şekline girerse bakın burada bir daralma oldu. Sonra yiyecek olursa yine de burada bir daralma var.
İkincisi D fiilidir. D fiili derken yani demek, dedim anlamında bahsediyorum. Mesela diye şekline girebilir. Diyor şekline, diyorum gibi çekimlenebilir. Bunlara dikkat edin. Ve son ezber örneğim, özellikle buna dikkat edin. Bakın. Buraya dikkat. Niye? Hocam burası ne? Dikkat edin. Neye dediğimizde aslında bakın diğerlerin hepsinde fiilken burada ise isim vardır. Ne olmuş? Niye olmuş. Buraya dikkat. Bak. E'ydi, i'ye dönüşmüş. Burası çok çok önemli. Ve son daralma ile ilgili son noktamız şu olabilir. Hocam M, M olumsuzunu hatırlıyorsunuz. Şimdi M, M olumsuzu mi şekline, m şekline, mu şekline, mü şekline girebilir. Kolaydır bu. Bir yerde gelmiyorum, gitmiyorum, sevmiyorum, öpmüyorum, kaçmıyorum, anlatmıyorum derse hepsinde fark etmeksizin %100 daralma vardır. Mesela yazalım. Gel yorum, bak gelmiyorum. Bilmiyorum. Yine ne oldu? Burada daraldı. Geldik ünlü değişimi. Ünlü değişimi. Evet, bize buranın en güzel kıyağı sanki budur. Ama çok basit olduğu halde, hatta sadece iki örneği olduğu halde en çok düştüğümüz yer burasıdır. Nedeni şu, biz en çok kolay olanı yanlış yapabiliyoruz. Niye hocam? Sen kelimesine dikkat edelim. Bir tane yönelme hal eki aldı. Ben kelimesine dikkat edelim. Bir yönelme hal ekini aldı ve neye dönüştü? Bakın, sana, bana oldu. Peki neresi değişti? Şuradaki sen A oldu. Şuradaki sendeki E A oldu. Buradaki E de yine A oldu. Biz buna ünlü değişimi diyoruz ve size tekrar ediyorum. Sadece iki örnekte var. Başka bir yerde aramayın. Zaten bulamazsınız. Ve son başlığımızda geldik. Yani ünlülerle ilgili kısımda tabii ki. Şuraya zaten sığdıramam. Direkt buradan yazayım.
Ulama. Hocam ulama kolaydır. Evet kolay. Niye hocam? Bakın şudur. Ünlüyle, ünsüzle pardon. Ünsüzle biten bir sözcük ünlüyle başlayan bir sözcükle birleşecektir. Birleşir diyelim ya da. Şimdi birleşir derken yani şu mantıkla birleşiyor. Mesela Sezen Aksu örneğinden gidelim. Ezberdir. Sezen Aksu ve divamız Bülent Ersoy, Tarık Akan, bir sürü örneğimiz var. Hocam bakın şurada ünsüzle bitmemiş mi? Evet. İlk kısmı sağladı. Ne ile oldu bir ikinci kısım? Ünlü. Aha. Sezen Aksu. Bakın ünsüzle bitti, ünlüyle başladı. Hocam şu notu düşelim. Araya hiçbir noktalama işareti giremez. Hocam giremez derken girer ama artık ulama olmaz. Yani noktalama arada varsa asla orada ulama aramayın. Ve şöyle bir cümle olarak örneğimizi yazalım ve ünlüleri kapatalım. Sana dün bir tepeden baktım Aziz Diyarbakır. Yani İstanbul diyor rahmetli Yahya Kemal ama ben Diyarbakır diye değiştiriyorum. Sana dün bir tepeden baktım Aziz Diyarbakır. Pardon ama şöyle bir şey oldu. Yerelleştirmeye çalıştık lakin bir sıkıntı var hocam. Şurada benim işimi görmez. İstanbul diye düzeltiyorum. Mecbur yine yaptım. Olmadı Diyarbakır'ımız. Hocam bakın şurada ünsüzle mi bitmiş? Evet. Ünlüyle mi devam ediyor? Evet. Şu arasına herhangi bir ses de noktalama da girmediği için burada ses olaylarından ulama vardır. Ve ünlüleri bitirmiş olduk. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.